Herkese selam. Birçok kişinin müzdarip olduğu ama söylemeye çekindiği, evde gizli gizli yaptığı bir şey var. O da kaşıntı. Hem de uyuz kaşıntısı. Eğer bu videoyu siz de izliyorsanız muhtemelen bu dertten siz de müzdaripsiniz. Uyuzun tıp diliyle ismi scabies. Scabies'in ülkemizde epidemisi mevcut. Scabies şu anda büyük kitlelere ulaşmış durumda. Ne yazık ki. Hatta bununla ilgili şurada haberler var, görüyorsunuz. Birçok okul tatil oldu, yatılı okul vesaire. Bununla ilgili köşe yazıları yazıldı. Gibi gibi. Nasıl oldu bu kadar yayıldı bu scabies? Bir teoriye göre soyunma kabinine gidiyorsunuz. Orada sizden önce bu kıyafeti deneyen kişi uyuz olduğu için scabies hominisler, yani uyuz hücreleri o kıyafete nüfuz ediyor. Oradan da size bulaşıyor.
Özellikle giyilebilen kıyafetlerden veya yataktan, yorgandan, çarşaftan e, bulaşabiliyor.
Ya da siz bir otobüs yolculuğu yapıyorsunuz. Sizden bir önceki yolcu uyuzdur misal. Siz de bu koltuğa oturunca size de artık bunlar bulaşıyor.
Uyuz salgını en çok toplu yaşamın yoğun olduğu yerlerde, metrobüste, otobüslerde karşımıza çıkıyor. Bu yüzden otobüs ve metrobüs kullanırken tutunduğumuz noktalarda hijyene dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi biraz tıbbi konuşalım. Scabies hastalığının etkeni scabies hominis adlı bir parazitten alıyor. Ve insandan insana bulaşıyor. Hiç öyle kediye köpeğe falan suç atmayın. Onlardaki scabies türü bizimkinden farklı. Onların vücudunda barınanlar bizim vücudumuzda barınamıyor. Bazıları kendine toz konduramadığı için ya da arkadaşına toz konduramadığı için kediden köpekten bulaştı. Yok çocuğum severken şöyle oldu böyle oldu diyor. Kusura bakmayın, yemezler. Peki belirtileri neler? Onlardan bahsedelim. Scabies hominis vücudunuza girdikten sonra vücudunuzu on dört on beş gün kuluçka yeri olarak kullanıyor ve çoğalıyor. Bu kuluçka döneminde bizde kaşıntı pek olmaz. Daha sonra yavaş yavaş eliniz, karnınız, bacaklarınız, kasıklarınız olmak üzere bu kaşıntı yayılmaya başlıyor.
Gözümün önünde haşır huşur kaşınıyor sürekli.
Uykudan uyanıyor zaten ateşten ve kaşıntı.
Kaşıntısı var mı?
Kaşıntı yani baş, bacak aralarında. Sağ bacaktan aşağı kadar.
Eklemlerde kızarıklık, döküntü, deride yanma hissi, gece uykudan uyandıran kaşıntı. Bu belirtilerin hepsi uyuzun habercisi.
Scabies yetişkinlerde yüz, kafa bölgesinde pek olmaz ama bebeklerde bilhassa bu scabies yüzlerde vesaire ya da kafa bölgesinde olabiliyor. Bir de bu kaşıntı gündüz pek olmuyor. Gündüz geziyorsunuz, tozuyorsunuz, faaliyetlerinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra akşam eve geliyorsunuz.
Tam yatacaksınız. Yatakta böyle uykuya hazırlanıyorsunuz. Bir anda kaşıntı başlıyor. Kaşıntı öyle bir kaşıntı ki uyutmaz sizi. Hem de öyle bir zamanda uyutmuyor ki böyle uykunun en tatlı olduğu zamanda bir anda bir kaşınmaya başlıyorsun. Allah'ım ya Rabbim, ne acılar, ne küfürler, ne bela okumalar. Allah'ım bu nereden bana geldi? Nasıl bulaştı? Ben bundan nasıl kurtulacağım? Arkadaşlar hepsini geçtim. Sabrederseniz bundan kurtulamazsınız. Kusura bakmayın. Hani sabır her ilacın çaresi derler ya. Bu skabiyezden bekleye bekleye kurtulamıyorsunuz. Vücut bunu kendi kendine dışarı atamaz. Kusura bakmayın. Ben bunları anlattıkça evet bende de oluyor vesaire diyorsanız hakikaten skabiyez olmuş olabilirsiniz. Ama kesin tanıyı ben burada verecek değilim. Siz de verecek değilsiniz. Gidiyorsunuz bir doktora. Sonra şikayetlerinizi söylüyorsunuz. Doktor gerekli tahlilleri yapıyor size. Ondan sonra yüzünüze baka baka diyor ki sen skabiyez olmuşsun. Sonra sen de diyorsun ki Allah'ım ne acaba bu? Hani Cem Yılmaz diyor ya, ben kesin bir burjuva hastalığına yakalanmışım diye. Sonra Google'a giriyorsun bakıyorsun ya da doktora soruyorsun yani skabiyez ne? Oğlum sen uyuz olmuşsun. Sonra başlıyorsun o kediye köpeğe suç atmaya ama değil, ne yazık ki değil. Velhasıl doktora gittiniz, tanıyı aldınız. Doktor sonra size bir şampuan verecek. Yanında bir tane krem verecek. O kremler, şampuanlar işe yaramazsa başka bir krem daha verecek. Sonra bu kremin süresi uzatılacak. Ondan sonra biz sağdan soldan bakacağız, koca karı ilaçları bulacağız. Sonra gideceğiz kendimize üfleteceğiz. Yok şurada şu yapılmış, burada bu yapılmış vesaire diyeceğiz. Yine kurtulamayacağız.
Artış aynı şekilde devam ediyor. İlaçlarımızla ilgili sıkıntılarımız aynı şekilde devam ediyor. Maalesef yeterli ilacımız da yok.
Uyuz vakaları arttı. İlaçlar yeterli değil. Salgın her yerde.
Veya kurtulup tekrar başlayacak. Ben burada daha önce bir tarif verdim. Kükürtlü, vazelinli vesaire yapılan bir merhem tarifi. Fakat YouTube bunu kaldırdı. Neden? Benim bu ekranda tarif vermemem gerekiyormuş. Yani ben burada yemek tarifi verebilirmişim, başka bir şey verebilirmişim ama benim bu tarifi vermemem gerekiyormuş. Kaldı ki bilenler bilir, bana yüzden fazla teşekkür, Allah razı olsun özel mesajı geldi. Bine yakın yorum yapıldı. Kısa sürede çok fazla kitleye hitap ettik. Tabi haliyle artık ilaç firmaları mı şikayet etti, eczacılar mı yoksa diğer video sahipleri mi bilmiyorum. Kaldırdılar. Biz de tamamdır dedik. İtirazımızı ettik. O da dedi ki ben sana ceza falan vermiyorum ama tarif yapamazsın. Onun için videonu kaldırıyorum dedi. Karşınıza çıktım ve bu videoyu tarif vermeden tekrar çekme kararı aldım. Nasıl bir tariften bahsetmiştim? İşte içinde kükürt vazelin olan bir merhem yapmıştık ekranlarda. Bununla ilgili çok güzel geri dönüşler aldık, kurtulduk ki bunu da böyle sağda solda aktarda falan yapmadık. Bildiğiniz doçent bir arkadaşımız yaptı. Dermatologtur kendisi. Uyguladı, uygulattı. Gözle görülen birçok faydayı gördü. Hala kullananlar var. Hala teşekkür edenler var. Neyse ben bunun tarifini vermeyeceğim ama nasıl kullanacağız? Şöyle. Bu üç günlük bir tedavi. Bu üç günlük tedaviyi disiplinli bir şekilde uygulayacaksınız. Peki neden üç gün değil ya da beş gün değil, on beş gün değil? Şimdi bu vücudumuza giren parazitler giriyor içeride, kuluçkaya yatıyor. Ondan sonra yumurtluyorlar, çoğalıyorlar vesaire. Bu merhemi kullandığımızda Derimizin altına nüfuz ediyor. Ondan sonra bu canlı olan parazitler zaten. Ha bir ihtimal belki o larvalar yumurtalardakilere nüfuz etmez diye biz ikinci günde bunu sürüyoruz. Böylelikle onlar da etkilenmiş oluyor. İşimizi de şansa bırakmamak için üçüncü günde sürüyoruz ve böylelikle kurtulmuş oluyoruz. Şayet yine kurtulamazsak kesim yerde bir eksiklik olmuş. Gelin şimdi bu tedavi sürecine geçelim.
Nasıl oluyor? Bu scabies ellerinizde falan tüneller açmaya başlıyor. Bir buradan giriyor, şuradan çıkıyor. Böyle derinizin altında dolaşmaya başlıyor. Hatta böyle dikkatli bakarsanız giriş yerini ve çıkış yerini görebilirsiniz. Eğer bir aileyle yaşıyorsanız önce ailede bir kişi de başlar. Sonra bu aileye yavaş yavaş yayılmaya başlar. Sonra münasebet ettiğiniz bütün herkese bulaşır. Münasebet derken illa sarılmanıza falan gerek yok. Onun oturduğu koltuğa siz yarım saat oturmuşsunuzdur, bir saat oturmuşsunuzdur. Elinizi ayağınızı değdirmişsiniz. Size bulaşır ya da sizden ona bulaşır. Ya da bir yere yatılıya gidersiniz. O ara adam size bir çarşaf serer. O çarşafta bir de kendisi yatarsa bitti bu iş. Geçmiş olsun. Belirtileri, bulaşma yöntemleri genelde bu şekilde. Peki tedavisi nasıl? Bu sene görülen, hatta son sıralar görülen scabies daha önceki scabieslere benzemiyor. Üstüne siz dezenfektanlar kullanıyorsunuz, kolonyalar, sabunlar falan, bir bakıyorsunuz hala kaşınıyorum, hala kaşınıyorum. Bu dezenfektan falan hakikaten skabies'e bir işe yaramıyor. Hani koronavirüsten <laughs> kurtarır ama <laughs> bu uyuz belasından kurtarmaz. Çok kolay. Bu ilacı üç gün üç gece kullanacaksınız. Neden üç gün üç gece? Çoğu parazit gibi, çoğu virüs gibi bunlar da üç gün bir yere temas etmeden, canlıda barınmadan en fazla üç gün yaşayabiliyorlar. Şimdi üç günün birinci günü ilk gece duşumuzu alıyoruz tertemiz ve bu ilacı bütün vücudumuza sürüyoruz. Ertesi gece duş almadan tekrar bütün vücudumuza bu ilacı sürüyoruz. Üçüncü gün yine duş almak yok ve ilacı tekrar her yerimize sürüyoruz. Yani üç gün duş almak yok ve bu kremle kalıyor. İlaç vücutta kalacak. Bir giydiğinizi bir daha giymeyeceksiniz. Her gün farklı bir kıyafet giyeceksiniz. İç çamaşırınız da dahil, çorabınız da dahil, ayakkabınız da dahil. Bu giydiğiniz kıyafetleri giymeden önce ütüleyeceksiniz. Çünkü aşırı sıcakta bu uyuz barınamıyor. Bu parazit insan vücudunun dışında iki gün hayatta kalabiliyor. Hayatını idame ettirebiliyor. Evi sürekli havalandıracaksınız. Silip süpüreceksiniz. Kıyafetler nevresimlerle birlikte yıkanacak. Bu çok önemli. Ailecek, bakın ailecek tedavi olmalısınız.
Cumali mi açtı bu işi başımıza, ben mi? Aa! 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 Aa!
Ben size dedim. Bu işi başınıza ben açtım, ben temizleyeceğim dedim. Demedim mi? Lan sen neyi temizliyorsun lan sen? Neyi temizliyorsun? Herif toprağın altında mı? Nezarette tırnaklarını törpülüyorum.
Evde kalmayan kardeşiniz vardır ve bir başkası vardır. O da üç gün sürsün. Çünkü on dört gün önce evdedir. Vücudunda kuluçkaya yatıyordur. O an fark etmez. Ama o kremi o da üç gün boyunca sürerse Belirtisi ortaya çıkmadan bu skabiyezi engellemiş olur. Size ciddi söylüyorum, üç gün sonra kaşıntınız kalmayacak. Ne kalacak? Sadece o lezyonların, yani o yaraların oluşturduğu, o tünellerin oluşturduğu kurumuş deri parçaları kalacak, yaralar kalacak. Yara da iyileşirken zaten kaşınır. Sizde bu kaşıntılar olabilir. Onları da nemlendirdikçe bu kaşıntı azalacak. Sadece bu sıkıntıyı çekmenizi istemiyorum. Bunun da bir an evvel yayılmaması, durması lazım. Zira dokunduğunuz herkese bulaşacak ve gitgide yayılacak. Ve tekrar kurtulduğunuz zaman bir başkasından size tekrar gelebilir bu. Yani bu salgın hastalıktan hiçbir farkı yok. Hele ki şu korona günlerinde bu uygulamayı çok daha güzel yapabilirsiniz. Zaten sosyal mesafeyi uzak tutuyoruz koronadan dolayı. Haliyle o sosyal mesafe bize uyuzdan da korunmamızı sağlayacak. Nasıl biz koronada korona tedbiri olarak dışarıdan geldiğimizde o kıyafetleri hemen bir kenara alıyorsak, bir daha ona temas etmiyorsak ya da hemen e, makineye atıyorsak, eve gelir gelmez yüzümüzü yıkayıp duş alıyorsak, aynı şekilde uyuz tedavisinde açıkçası birbirinden çok farkı yok. Size çok geçmiş olsun diyorum. Umarım en kısa vakitte bu beladan kurtulursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Şayet bir sorunuz, aklınıza takılan bir soru işareti varsa bunu yorumlarda sorabilirsiniz. Lütfen hiç çekinmeyin. Ha, çok da <laughs> merak ediyorsanız acaba bu bana ne zaman geldi? Kaşınmaya ilk başladığınız andan iki hafta öncesine giderseniz belki bulabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Süreç bu şekilde. YouTube buna biraz daha dikkat ediyor. Onun için tarif vermeyeceğim. Bilenler yorumlara yazabilir. Daha önce ben zaten bunun tarifini verdim. Bir önceki videoyu izleyip hakikaten olumlu sonuç almış olan arkadaşlar varsa lütfen yorumları bıraksın. Bu hastalık hakikaten kötü bir hastalık. Rahatsız edici. Hem de psikolojimizi de etkileyen bir hastalık. Cidden sabrederek ya da bekleyerek de geçmiyor. Biliyorum bunu. Problem yok bunda. Bu videodaki amaç tamamen size yararlı olmak. Biz çektik, siz çekmeyin ve işin garip tarafı ben bunu tekrar yayılıp tekrar bana bulaşmasına endişe duyuyorum. Bilge Panter YouTube kanalına lütfen abone olun. Bizi destekleyin. Aynı zamanda Instagram'da da ve Facebook'ta da Bilge Panter sayfalarına ulaşabilirsiniz. Yaptığımız videolar hakkında düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.